Yiğit gol mü yapıyor? Gol. Söyle yaşasın. İyi. Hadi gol. Hazırım. Woo! Çok hızlı oldu. Attım. Koş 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 koş. Yakaladın mı? Koş koş koş, topu getir hadi. Koş, at at. Hazırım, at. Wow. Ay. Geldim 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 geldim. Ben de atacağım. Ben de ben de ben de ben de. Ya ben de atacağım. İndir. Hop hop. Kapıları kapatalım da top oraya. Atayım mı? Top oraya gidiyor anneciğim, dur. Attım. Hop. Hoş geldiniz Zehra. Koş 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 koş. Biz daha Karan'a gidemedik. Karan uyanmamış. Hop. At at anneciğim, at at at, gol. Hop. <laughs> Yetişemedim. Gol. At. At. Bekliyorum. At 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 at. Hop. Hop. Ben aldım. Kaçıyorum. Hop. Gel. Hadi gel, topu al benden. Hoppa. Geldim geldim geldim. Hoppa, yakaladım. Ya. At. Oo. Oo, telefona vurdun. Oo. Aleykümselam, hoş geldiniz yayına. Biz Karaniko'ya gideceğiz, onun uyanmasını bekliyoruz. Onu beklerken biraz sizinle vakit geçirelim istedik. Hoppa. Siz nasılsınız? Biz çok iyiyiz.
Hop. Neler yapıyorsunuz? Ay top geldi.
Hmm.
Ay diğer tarafa gitti, bekle. Bekle, evet bekle. At at at, nereye gittin? Orada ben size cevap vereyim hemen. İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız? Abla sen? Anlamadım. Ne demek?
Anne, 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 go, go,
Mipsin ne demek? Kimsin mi demek istedin? Evet biz hazırız, gideceğiz zaten.
anne, go, go.
Koş! Gol! Gol! Ay ay! Yiğido merhaba. Oo, topu getir hadi çabuk. Merhaba. Evet benim. Beni unuttunuz mu ya? Yiğit Ali'nin annesi.
Anne.
Ay teşekkür ederim. Annesine çekmiş diyeceğim de babası gibi yakışıklı.
Mm,
Benim gibi de tatlı bence, değil mi?
mm,
Emir hoş geldin. At anneciğim.
mm.
Hani top? Ya topu almayı unutmuşsun.
Orada, orada.
Hop. Top geldi. Hoppa. Aa, bu defa da diğer tarafa gitti top. Aleyküm selam.
Anne,
Merhaba, merhaba. At anneciğim. Oo, kafayı vurdun. Hop.
akı, anne, be,
Alkış. Efendim. Bir.
be,
Bir. <laughs> Bu ne? Yeni yeni şeyler yapıyorsun. At. Aa, yine diğer tarafa gitti.
go, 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 go,
Attım. Yiğit koş, topu yakala. Yiğit Ali topu yakalar mısın? Topu yakala. Evet gol gol. Yiğit Ali seviniyor gol attığı için.
mm.
Yaşasın.
Go!
Hop. Gol.
Go! Go! Go!
Evet yaşasın. Yiğit Ali gol attı. At. At.
Go!
Oh, yakaladım. Yaşasın.
Anne!
Geliyorum anneciğim. At hadi gol.
Anne!
Gol yap gol. Hadi anneciğim.
Go kaldı.
Hadi gol at, ben buradayım, at sen. Hadi at anneciğim.
Hı hı.
At hadi.
At, ben seni bekliyorum. At, seni bekliyorum. Hop. Hemen mesajlarınıza da cevap vereyim.
Anne.
Tenno Kerem.
Anne.
Beğenmeyenler çıkabilir. Kötü yorum yapmanıza gerek yok yani. Burada bizi seven insanlara e, mani olmak zorunda değilsiniz. Efendim anneciğim. Hadi at. Hop.
Mami.
Yaşasın. Anne yakaladı. Burayı da kapatalım mı? At.
Anne.
Efendim.
Kışta.
Efendim.
Kışta.
He, basket potası mı istiyorsun? Tamam, sana basket potası alacağım, tamam mı? Ama şimdi bununla idare edebilirsin, olur mu? Burada da var. Tabii bunu biraz değişik bir hallere sokmuşsunuz da. Evet, gol. Söyle basket. Kafam karıştı. Basket. Evet, basket. Yiğit Ali basket atıyor şu an. Yiğit Ali basketbol potası istiyor benden.
Hmm.
Yiğit Ali basketbol potası istiyor. Alayım mı sizce? Alayım mı basketbol potası? Evet, beğenmeyenler çıkabilir. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Siz de çok tatlısınız. Yani böyle bir basketbol potamız var ama Yiğit Ali çok küçükken almıştık. Şu an bizden büyüğünü istiyor. Büyük basketbol potası istiyor. Tabii ki. Ah Yiğit gel. Gel bir kalp yapalım. Şöyle bir kalp yapayım size. Y T Danger mi? Adı ne? Nahit. Nahit hoş geldin. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Süper chatlerden de bize destek olabilirsiniz. Gol! Evet gol! Hadi at bakayım, basket yap. Basket! Yiğit Ali basket yaptı.
Hadi.
Benim bir çocuğum var. Sadece Yiğit Ali. Başka çocuğum yok. Yiğit Ali'nin kardeşi yok. Tek çocuk. Aa, teşekkür ederim. Siz de çok güzelsiniz. Günaydınlar, günaydın. Yiğit. Evet, Yiğit Ali'yi soruyorsunuz kaç çocuk diye. Bu çok sorulan bir şey. Benim tek çocuğum var ama e, diğer çocuklarım da benim olduğu sanılıyor.
Arkadaşlarıyla, yani benim arkadaşlarımın çocuklarıyla yaşıtlar. Birlikte onların da YouTube kanalı var. Birlikte yayın yapıyoruz. Karaniko, hatta ona da abone olabilirsiniz.
Susana.
Efendim.
Susana.
Birazdan da oraya gideceğiz. Oradan canlı yayında olacağız. Takipte kalabilirsiniz. Aslında biz şu an orada olmalıydık da Karan daha uyanmamış, onu bekliyoruz. Tabii ki takipçilerimizi seviyoruz. Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Hemen bir kalp yapıyorum. Teşekkür ederim. Siz de çok tatlısınız. Günaydın Yunus. Günaydın. Go Yiğit. Günaydın der misin ablalarına, abilerine? Yaşasın. Gol. Kaç <laughs> geldim, geldim, geldim. Yiğit şu an çok heyecanlı. Oh, ben de terledim baya. Koşturuyoruz, koştur, koştur. Yiğit. Oo, kameraya gol attı. Yiğit, nasıl yaptın onu? Evet, Yiğit Ali şu an. Yiğit Ali topu doğduğundan bu yana e, topu, basketi, futbolu çok seviyor. Sürekli böyle koşturma içerisinde. Yani erkek çocuğu olmasından mı kaynaklı bilmiyorum. Gerçekten çok seviyor. Sürekli oynuyor. Yiğit. Hatta ben onu futbolcu yapacağım ya. Bir kere Emir'de der misin? Tabii ki teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Yiğit. Koş koş koş. <laughs> Korkma. Odasını bu arada sizce böyle güzel olmuş mu? Büyük kaydırağı salondaydı. Onu buraya getirdim. Küçük kaydırağını balkona koyacağım. Şöyle oyuncaklarını rotasyon için kaldırıyorum. Tabii ki Yiğit Ali benim oğlum. Evliyim.
Ba ba ba.
Ee, oyuncaklarının çoğunu kaldırdım. Hilal'cim hoş geldin. Burayı yine düzenleyemedim. Vaktim olmadı. Sizce odası iyi mi şu an? Yatağı e, burada değil. Burada uyumuyor. Sadece oyuncakları ve dolabı burada. Yiğit. Hilal merhaba.
Susana.
Efendim.
Susana.
Geçeceksin. Nereye gidiyorsun?
Orta.
Oraya mı gidiyorsun? Hadi git bakalım.
Kalk.
Kalkayım, kalktım. Oo, gel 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 gel. Ee, bu arada eğer yayında anne varsa, küçük çocuğu varsa bu arabayı hemen göstereceğim size. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Karınca araba olarak geçiyor. Ee, çok iyi oyalanıyor Yiğit Ali bununla. Çok seviyor ve el göz koordinasyonunu çok iyi geliştiriyor.
Aytekin merhaba. Tüm mesajları göremiyorum. Ee, göremediğim varsa kusura bakmasın. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum ama aynı anda Yiğit Ali ile de ilgileniyorum. Anlayışınız için teşekkür ediyoruz. Yiğit! Merhaba. <laughs> Yiğit Ali iki yaş sendromuna giriyor. Yavaş yavaş ikiye yaklaşıyor. Tabii ki hemen kalp yapayım. Şöyle. Şöyle bir kalp yapayım size. Evet. Şşt, Yiğit Ali şşt diyor size. Sessiz. Neden sessiz? Bu arada da çantamız hazır. Yiğit Ali de giyindi. Evet, çantası da burada Yiğit Ali'nin. Karaniko'ya gideceğiz. Dediğim gibi Karaniko'da arkadaşımın oğlu. Onun da YouTube kanalı var. Yiğit Ali'nin kankası. Karaniko yazıp ona da abone olabilirsiniz. Yiğit Ali, Emir seni çok seviyormuş. Bir dakika, tekrar kameraya karşı söyleyeyim. Yiğit, Emir seni çok seviyormuş. Mutlu. Tamam, tutmuyorum. Mutlu oldun mu? <laughs> Yiğit Ali şu an sabırsızlıkla gitmeyi bekliyor. Görüşürüz. Yayından çıkanlar için bay bay diyenler olmuş. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu arada da hava yağmur dışarıda. Hemen Yiğit Ali'ye bakalım ne yapıyormuş. Yiğit, yemek mi yapıyorsun? Süper chatlerden, emojilerden bize destek olabilirsiniz. Onu da unutmayın. Hatta yakında bu şeyler oluyor. Hmm, özel abonelere özel yayınlar oluyor. Onu yapmayı düşünüyorum.
Kardeş.
Katılır mısınız? Hani aylık çok küçük cüzi bir miktarlarla aboneler oluyor ya. Onları yapmayı düşünüyoruz biz. Abonelere özel yayın yapacağız. Ee, katılır mısınız? Ne düşünüyorsunuz? Ona göre başlatacağım onu. Tabii ki Yiğit Ali'yi öpeyim hemen. Öpebilir miyim seni?
Kardeş.
Kaşık yok mu? Yiğit Ali kaşık yok diyor şu an. Neredeymiş kaşık Yiğit?
Altı.
Nerede?
Altı.
Neredeymiş anneciğim kaşığın? He, kaşığın mutfakta anneciğim. Teşekkür ederim. Siz de çok tatlısınız. İyi ki varsınız.
Altı.
Seviliyorsunuz.
Altı.
Görüşürüz yayından çıkanlar için. Hoşça kal. Kaşığını getireyim mi?
Altı.
Ben hemen Yiğit Ali'nin kaşığını alıp geliyorum. Bekleyin.
Iki. Altı. Altı.
Party.
Evet, geldim. Teşekkür ederim ya. Mesajlarınıza çok mutlu oluyorum. Siz de çok tatlısınız.
Button.
Evet, tatlı anne. <laughs> Yiğit Ali de tatlı anne diyor.
Um. Dede. Dede.
Ne yemek yapıyorsun Yiğit bize?
Nanjo.
Efendim?
Nanjo.
Yemek yaptın. Ne yemek yaptın anneye? Yiğit Ali mutfak setini de çok seviyor. Bu arada diğer söylediğim için yorum yapmadınız. Abonelere özel yayın şu katıl kısmından oluyor ya YouTube'da. Onu yapmayı düşünüyorum. Ne dersiniz?
Dum.
Hmm. Bakayım, ben de yiyebilir miyim?
Mm.
Ben de yiyeceğim.
Mm. Oh.
Yiğit Ali pilav yaptım. Evet, söyleyeyim. <laughs> Mutfağı üstüne düşürdü çünkü ittirdi.
Mm.
Mutfağı çok tatlı, küçücük. Leyla'cığım, kötü yorum yapmana gerek yok. Beğenmiyorsan çıkabilirsin. İnsanlar kendilerine saygısı yoksa başkasına da saygısı olmaz. Demek ki kendine saygın yok ki böyle bir şey yazıyorsun. Kusura bakma. Yani bir buçuk yaşındaki çocuğa mal diyorsan sen nesin diye düşündüm şu an.
Mm.
Hmm, çok güzel.
Mm. Mm.
Teşekkür ederiz. Güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Mm. Ah.
Ama bazı kötü yorumlar gerçekten e, kendine yakışanı yapıyor insanlar.
Ah. Ah.
Demek ki kendileri kötü niyetli, kendileri kaba, kötü insanlar ki bu şekilde yorum yapıyorlar.
Oh. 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 Oh.
Ben böyle düşünüyorum.
Oh.
Alayım anneciğim. Yemek, kaşık, ben de çatal alabilir miyim?
Uh-huh.
Hmm, pilav yaptık değil mi biz?
Nanny.
Evet, biz pilav yaptık. Bir abimiz pilav istemişti. Pilav yaptık biz. Hmm, çok lezzetli.
Mm.
Makarna tarifi. Yok, takmıyorum ama yani çocuk da olsan bence bunun bilincindesindir ki böyle bir şey yazıyorsun.
Mm.
Mal demek çok kötü bir kelime. Kusura bakma Leyla'cığım, kaç yaşındasın bilmiyorum ama e, insanlara saygı çerçevesinde düşüncelerimizi bildirebiliriz. Beğenmeyen çıkıp gidebilir, tekrar söylüyorum. Değil mi anneciğim?
No.
Yiğit Ayı çık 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 yapıyor şu an. <laughs> Kahve mi yapayım? Yok, kafama takmıyorum zaten. Oo, afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Hadi sen de ye. Ben mi yiyeceğim? Makarna yapalım mı?
Hı hı.
Neli makarna yapalım? Domatesli mi? Salçalı mı? Kıymalı mı? Nasıl yapalım? Ya da fırına mı atalım? Fırın makarnası yapalım mı?
Aha.
Evet. Ha ha yok. Evet.
Aha.
Evet.
Aha.
İnadına yapıyorsun şu an. Evet.
Ah.
<laughs>
Mm.
Teşekkür ederiz. Siz de çok tatlısınız.
Mm. Mm.
Evet, biz şimdi salçalı makarna yapıyoruz. Hadi bakalım. Ocağa koyalım. Makarnamızı döktük. Birazcık pişsin, altını kısalım. Bekle. Pişti mi? Makarna pişti mi? Pişmiş makarnamız. I love you. Ay, teşekkür ederim. Teşekkürler. Biz de sizi seviyoruz. Oh, Yiğit Ali yiyor. <laughs> Yiğit Ali gerçekten yiyor. Ay, çok lezzetli olmuş Ali'ciğim. Teşekkür ederim. Yanına da çay koyalım. Yiğit Ali, çay da koyalım mı?
Ta.
Tay, evet. <laughs> Çay diyemiyor Tay. Tay da koyalım mı?
Ta.
Çaydanlığımız, çay setimiz yok bizim ya.
Ta.
Ama böyle yalandan bir şeyler koyabiliriz.
Ta. Ta.
Sürahiyle çay içseniz olur mu?
Ta. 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 Mama.
Mam, evet, bardaklarımız nerede bizim?
Mama.
Hani bak, aa, su istiyorsun.
Mama.
Su?
Ma.
Su, evet. Hadi gel su. Gel su içelim o zaman. Mutfağa koş bakayım. Evet, şimdi su istiyor Yiğit Ali, mutfağa koşuyor. Koş koş koş. <laughs> Ay.
Mama. Mama.
Teşekkür ederiz. Şu an mesajlarınıza bakma fırsatı buluyorum. Hepiniz çok tatlısınız.
Mama.
İyi ki varsınız.
Mama.
Ee, abone olmayı, yorum yapmayı, süper chatlerden bize destek olmayı unutmayın.
Mama. Mama. Mama.
Al anneciğim. Otur, oturarak su içiyoruz değil mi? Aferin, bismillah. Aferin sana. Bu arada suyu oturarak içiyoruz değil mi arkadaşlar? Bismillah diyoruz. Yiğit Ali tam anlamıyor ama üç seferde içmesi gerekiyor. Çok susamış, bitirdi.
Aferin sana. Aferin. Yeter mi bu kadar? Evet, bu kadar yeter. Abla çok da... Ay teşekkür ederim. Siz de çok tatlısınız ya. Çok teşekkürler. Siz de iyi ki varsınız. Ben de birazcık su içeceğim. Yiğit Ali koştu. Yiğit Ali kaçtı ya. Nereye kaçtı Yiğit Ali? Teşekkürler. Ah, Yiğit ne yapıyorsun? Yiğit Ali eğleniyor şu an. Ee, ben artık yayını kapatayım. Ben de sizi çok seviyorum. Yayını kapatacağım. Ama e, ben otuz iki yaşındayım. Şöyle ortalama bir saat diyebilirim. Bir saat sonra falan Karan uyanmış olur. Karan'ın yanında canlı yayına gireceğiz. Ee, oyun oynamaya başlayacağız. Hülya benim adım. <laughs> Sanırım yayına yeni gelenler olmuş çünkü eskiler beni biliyor. Hepinizi çok e, seviyoruz. İyi ki varsınız. Ee, biz şimdi çıkıyoruz. Karan'a gideceğiz. Değil mi anneciğim? Evet. Şu ortalama bir saat sonra Karan'la canlı yayında olacağız. Takipte kalın. Hoşça kalın.